Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tüm zamanların en çok sevilen üç erkek kokusundan bahsedeceğim. Top üçten itibaren geliyorum. Kadın parfümlerinde yaptığım gibi e, bu videom bu hafta sonunda ikisi de yayınlanacak, hem kadın hem erkek versiyonları olarak. Umarım beğenirsiniz. Haftaya da inşallah ya da hafta içinde yüksek bir ihtimalle oylamanın bitmesini bekliyorum. iki bin yirminin en çok sevilen üç parfümünü size tanıtacağım. Daha sonra da size link vererek e, diğer oylamaları da izlemenizi sağlayacağım. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlara hashtag emrebosluyasoruyorum diye yazarsanız aklınıza kalan soruları, fikirlerinizi, neler çekmemiz gerektiğini, neler istediğinizi yazarsanız o konuda biraz daha yardımcı olmaya çalışırım. En azından bize de bir ön adım olur. Ee, neler yapacağımız, siz neler bekliyorsunuz bunu bilirsem biraz daha iyi benim için. Üçüncü parfümümüz olarak Christian Dior Fahrenheit. Bu parfümü e, nereden hatırlıyorum? Ben normalde üniversitedeyken bir arkadaşım bunu çok seviyordu. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Yani bunu kullanıyordu. Kendisine birkaç kez yaptım ama oranını biraz daha fazla <laughs> yaptığım için olmadı. Tabii o zamanlar acemi kimyagerdik. Biraz da böyle çaylak kısmıydık işin. Ve çok fazla prosedürleri bilmiyorduk. Ee, alkol ayarlaması, saf suyu ayarlaması, hangi prosedürlerde hangisini koymamız gerekiyor, neyi ne kadar koyup işte çünkü şey var böyle biraz koyuyorsun, biraz koymuyorsun, bekliyorsun, karıştırıyorsun, izliyorsun, bir şeyler yapıyorsun, testler falan var. Hani parfüm öyle karıştır, kat, gönderle olmuyor. Ona kaynaklı. Bu yoğun bir koku. Hani şöyle yoğun bir koku. Etki oranı yüksek bir koku. Hemen bakalım içindekilere neler varmış ve bize neler sunuluyormuş. Notaları çok fazla. Hindistan cevizi çiçeği, lavanta, sedir, papatya, mandalina, alıç, bergamot, limon. Bu top kısmıydı. Base, middle kısmına geçiyorum. Menekşe yaprağı, küçük Hindistan cevizi, sedir, sandal ağacı, hanımeli, karanfil, yasemin, vadi zambağı. Şimdi burada koku e, lavanta etkisini yüksek görüyorsunuz. Sedir bir ihtimal biraz daha fazla. Alıç, belki bergamotu görüyorsunuz ama tapta çok fazla diğerlerini göremiyorsunuz. Ben yağdan kokladığım için biraz daha yoğun alıyorum bunu. Belki zaman içerisinde diğerlerinin etkisini ufak ufak göreceksiniz. Belki görmeyeceksiniz. Derinize kadar değişebilen, yani derinize göre değişebilen bir durum söz konusu. Arkasından karanfil, Yasemin biraz alıyorum, karanfil alamıyorum. Hanımeli, sandal ağacı, sedir, Hindistan cevizi ikincide.
Yine alamıyorum. Ee, ama kokunun base aslında e, temelinde olanlar deri, vetiver, misk, kehribar, patchouli, tonka fasulyesi. Gördünüz mü? iki, dört, altı mı? altı tane. altısı da birbirinden etkili. Yani bu demek oluyor ki bu parfüm e, yıkar geçer bir parfüm. Hani böyle etkisi gerçekten iyi kalan bir parfüm. Ee, hemen silaj oranlarını değerlendirelim. Uzun ömürlülük olarak on üzerinden sekiz, yedi buçuk arası bir oy almış. Silaj olarak da aynı oy almış. Yani dolayısıyla mükemmel kalıcılığı olan parfüm değil ama bir günü rahatlıkla geçirebileceğiniz bir parfüm. parfüm. Hani elbisenizde belki iki üç gün hissedersiniz bunu ama derinizde en az bir gün kalabilecek bir parfümden bahsediyoruz şu anda. Bu parfümü kullanan kişilerin beğenecek parfümler de yine aşağı yukarı kendi statüsündeki aynı parfümlermiş. Çok farklı bir marka çıkarmadı karşımıza. <laughs> O yüzden es geçiyorum direkt onları. Top iki. Top ikideki parfümümüz geçenlerde de konuştuğumuz gibi e, herkesin çok fazla kullandığı, çok fazla tercih edilen, yaş sınırı neredeyse hiç olmayan, ya aşağı yukarı on beş yirmi yaşından başlayıp elli beş altmış yaşına kadar herkesin çok rahat rahat kullanabileceği, hiç kimseyi sıkmayan, boğmayan bir parfüm. The Hermes. Terre Hermes'in e, bir modeli. Bu parfümde çok az nota var. Top kısmında hemen buradan bakalım. E, portakal, greyfurt, middle kısmında biber, sardunya ve base kısmında vetiver, sedir, patchouli, benzonin var. Benzonin de nedir? Benzonin dediğimiz şey e, organik bir sentetik e, ester yapısı otomatik olarak. Çünkü kokan bir e, yapının kalıbı esterdir. Ve e, etki olarak da vanilya hissiyatını uyandırırken aynı zamanda vanilya kokularını da destekler. Buradan portakalı neredeyse hiç almıyorum ama portakal kabuğu ve greyfurt alabiliyorum. Portakalın kendi o tatlı kokusu veya o e, şey enerji kokusu yok. Kabuğundaki acımtırak bir kokuyla greyfurt çok fazla geliyor. Daha sonrasında sardunya var demiş. Ben onu alamıyorum. Ya sardunya kokusu henüz daha ulaşmadı bana. Sadece biber kokusu etkisi çok fazla geliyor arkadan.
Ve sonrasında odunsu bir hissiyat da bırakıyor bende şu anda. Belki e, tende bunlar biraz daha değişecek. Çünkü şöyle durum söz konusu. Her ten, tende dediğim gibi farklı bir hissiyat oluşturuyor bu parfümler. Ee, bu parfümü kullanan kişilerin beğen-, beğenebileceği diğer parfümlere baktığımız zaman da e, Creed Aventus, Bleu de Chanel, ondan sonra e, başka neler varmış? Christian Dior Homme şeklinde devam ediyor. Bu öncelikli sıralamalar. Daha sonra yine fresh birkaç koku var ama fresh bir koku olmadığı için onlar hiç girmeyeceğim. Ve top bir. Bir numaramızda Christian Dior Homme Intense. Intense yani ne diyoruz? Yoğun versiyonu, etkili versiyonu. Çünkü e, Intense'in anlamı bu. Yoğun ve etkili. Kokusunu kontrol edelim. Bende bu koku tanıdık geliyor. Nereden tanıdık geliyor bana koku? Evet. Köyden, yani benim ben bunu koklayınca bir anda köyüme gittim. Direkt böyle kendimi köyde buldum. Hani gözümün önünde babaannemlerin evinin önü canlandı. Ondan sonra e, işte akşam saati böyle hava kararmış, yağmur sonrası bir hissiyat ama yağmur, toprak kokusu değil. Ben bunu merak ettiğim için direkt döndüm buraya baktım. Ben tam koklayınca böyle bir kafamı çektim aşağıya. Neden derseniz şaşırdım. Yani yağ olarak koklamamıştım. Parfümünü koklamıştım. Bunda lavanta var ama çok fazla değil. Çünkü lavantayı bastıran bir şey var. Burada bakıyorum ben iris bir ihtimal, armut, neredeyse alamıyoruz armutu. Ama ebe gümeci. Ebe gümeci ben bilmem. Gerçekten e, hani şey değildir böyle. Bana gösterin bu ebe gümeci deyin. Hadi ya derim, koklar bakarım belki. Ama hani ailem veya annelerim, babam, ondan sonra işte babaannem falan bilirler yani bunu. Ve kokladığımda tanıdık gelen koku muhtemelen o koku. Çünkü hani bir yerde görmüşüm, bir yerde koklamışım, bir yerde bana bunu bak bir kokla demişler. Çünkü kokucu olduğum için dağ bayırı pikniğe gidiyoruz yaz kış, ondan sonra işte Emre bak bir kokla, Emre bak bir kokla, bak kokla, kokla, kokla. Hani her şeyi koklayıp denemişimdir. Hatta bir ara bu e, köylerde şey derler, aptal sakız derler. Bir bitkinin kökünü kesiyorlar, onun içinden çıkan sıvıyı kurutuyorlar, o sakız oluyor. <laughs> Onu bile denemiştim vardır yani.
Kimyager olmak böyle bir şey. Yani ben meraklı bir insanım. Çok fazla meraklı bir insanım. Çok fazla kurcalayan bir insanım. Vetiver ve e, Virginia sediri etkisi var alt notalarında ama kokuda gerçek bir hissiyat ve gerçekten bir yoğunluk var. Böyle şey derler. E, baş ağrıtır mı? Migreni olanlara çok tavsiye etmem. Çünkü burada e, eve güveci dediği şey veya oradaki o yoğunluğu oluşturan diğer bileşenler biraz e, yorgunluğu almıyor. Mesela bazı parfümler var yorgunluğu alıyor. Biraz daha fresh parfümler, gerçi onlar yoğun parfümler değiller ama yorgunluğu alan parfümler var. Bu parfüm yorgunluğu almıyor. Biraz daha yoğun çünkü silaj ve kalıcı olarak mükemmel bir parfüm. Etkisi çok iyi bir parfüm. Hemen bakalım bu parfümü seven kişiler hangi parfümleri kullanabilirler diye. Zaten hemen arkasından biyolojik parfüm gibi e, Yves Saint Laurent, La Nuit, Homme, e, The Hermes, Creed Aventus, Bleu de Chanel, Dior, Christian Dior'un normal versiyonu, e, Fahrenheit, Dior Sauvage, bu parfümlerin hepsini kullanabilirler. Bu parfüm kullananlar da bu parfümü muhtemelen seveceklerdir zaten. Çünkü bu parfümün üçü de gerçekten kış kokusu, etkili kokular. Zaten genelde şöyle bir şey var. Kaliteli kokuları seçerken öncelikli olarak onun etki ve kalıcılığını baz alarak seçiyorlar. Hani insanların, insanlar seçtiği için bu oylamaları insanlar da genelde kalıcı parfüm olduğu yüksek oy veriyor. Bu da ondan kaynaklı. Çünkü listelerin hiçbirisinin başında fresh, fresh parfüm yok. Ee, videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın. İyi hafta sonları. Bay bay.